Arkadaşlar şu anda bu bile yenir biliyor musunuz? Bak bak görüyor musunuz? 10 numara ya. Heh. Gördünüz mü arkadaşlar? Hı. Bak.
Ustamız ne güzel yapıyor.
Evet. Gördünüz mü arkadaşlar? Kıpkırmızı bir çiğ köfte.
Akşam vakti onları yiyeceğiz.
Evet. Şimdi gerçi bu akşam misafir gelecekmiş ama Alican onu saklayabilir. Çünkü böyle bir çiğ köfte hayatında yememiştir. Küçükken ben ona yedirmiştim. Şimdi bilmiyorum. Evet. Heh. Arkadaşlar biraz daha yakından çekebilirsiniz. Heh, çekin şöyle. Heh. Evet, bulgurumuz da bitti hemen hemen.
Kayıtçı Elif.
Etin kokusu vallahi burnuma geliyor arkadaşlar. O kadar lezzetli.
Beni geliyor.
Et, salça 10 numara. Heh.
58, 59.
Evet. Gördünüz mü arkadaşlar? Öyle gidip de patatesle bilmem neyle olmuyor ama insanlar, benim arkadaşlarımın çoğu istemiyor. Çekim durdu. He? Olsun olsun, tamam desen. Sen tamam de devam et. Heh. Evet arkadaşlar. Çekime devam ediyoruz bakın. Heh. Şimdi bu çiğ köfte arkadaşlar böyle yarım saat yoğuracağız. Tamam mı Alican Bey?
Tamam da.
Yarım saat yoğuracağız arkadaşlar. Şimdi çiğ köfteyi doğru tutun. Evet. Heh. Yarım saat. Bir saat de yoğrulabilir.
Evet sayın seyirciler, bunun adı çiğ köfte.
Evet. Evet. Heh. Bak. Bunun adı çiğ köfte bak. Alican da söyle.
Ben buradan yakından çekiyorum.
Evet çek. Gördünüz mü arkadaşlar? Bak. Evet. Ette damla yağ yok.
Şu anda karabiber gitti.
Evet, karabiber hepsi kayboldu. En sonunda da yeşil şeyimizi alacağız, maydanozumuzu.
Maydanoz yok.
Evet.
Maydanoz yok.
Heh. Evet arkadaşlar. Sonunda da böyle yaptığımız zaman böyle sıkım sıkım yapacağız. Böyle sıkım yapacağız, koyacağız. Bir sıkım bir. Ondan sonra bu iki. Tuzuna bakmak için çocuklara tattıracağım. Bakın görüyorsunuz çiğ köftenin şeklini, değil mi? Görüyorsunuz arkadaşlar.
Evet.
Evet, böyle böyle yapacağız ve yiyeceğiz. Marulumuz bol. Domatesimiz bol. Salatamız bol. Heh.
Gördünüz mü arkadaşlar bak. İsteyen böyle yoğurur.
Hey emmi.
Rahmetli annem böyle yoğururdu. Ama babam rahmetli böyle yoğururdu. Ben hem öyle yoğuruyorum hem böyle yoğuruyorum.
Emmi.
Hem kaç dakika oldu?
27. Bunda bir tane
O zaman kapat.
çekimi. Çekim tam.
Bakayım.
Emmi.
Kırmızı ha.
Çekim tamam dedi. Son dedi.
Tamam. Kapatabilirsin.